Pandemi nedeniyle lütfen sosyal mesafe kurallarına uyum gösterelim. Maskelerimizi takalım ve mesafeye lütfen dikkat edelim. Teşekkürler. Sayın Belediye Başkanım ve Başkan Yardımcılarım, değerli meclis üyelerim, ilçemizin değerli yöneticileri, sivil toplum kuruluşu yetkilileri ve kalpleri Nazım'la atan değerli edebiyat ve sanat dostları, saygıdeğer konuklarımız. Bodrum Belediyesi tarafından yapılan Umurça Park içindeki Bodrum Belediyesi'ne ait Nazım Hikmet Kütüphanesi ile heykeltıraş Esra Sağlık ve Orhan Tekin tarafından yapılan Nazım Hikmet heykelinin açılışına ve Nazım anısına düzenlediğimiz ağaç dikme törenine şiir, söyleşi ve tiyatro gösterisi etkinliklerimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle davetimize programlarının yoğunluğu nedeniyle katılamayarak mesajlarını ileten başta Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere MYK üyelerimiz, PM üyelerimiz, milletvekillerimiz ve belediye başkanlarımıza huzurlarınızda Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Aras adına teşekkürlerimi sunuyor ve müsaadenizle gönderilen mesajları iletiyorum.
Aylin Nazlıaka, CHP Parti Meclis Üyesi, CHP Kadın Kolları
Genel Başkanı.
Burhan Şenatalar, CHP Parti Meclis Üyesi. Avukat Burak Erbay, CHP Muğla Milletvekili. Suat Özcan, CHP Muğla Milletvekili. Süleyman Girgin, CHP Muğla Milletvekili. Ekrem İmamoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı.
İstanbul Mansur Yavaş,
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı.
Osman
Gürül, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı. Muhammed Tokat, Milas Belediye Başkanı.
Ve son olarak
Mehmet Oktay, Marmaris Belediye Başkanı.
Huzurlarınızda, alkışlarınızla tekrar teşekkür ederim.
Nazım Hikmet'in doğum günü nedeniyle 15 Ocak 2020 tarihinde,
yani pandemiden önce gazeteciler Zeyrek ve Ali Haydar Fırat ile beraber Nazım'ı anmıştık Bugün
Deniz hatırlarsınız. Nazım'ın vefatının yıl dönümünde onu anmaktan onur duyuyoruz.
3 Haziran 1963 yılında yaşama veda eden memleket sevdalısı, usta şair ve yazarımız Nazım Hikmet'in anısını yaşatmak için 2 ve 3 Haziran tarihlerinde onu gönülden seven birbirinden değerli dostları ve okurları ile beraber Bodrum Belediye'mizin de destekleriyle bir dizi anma etkinliği düzenledik.
Bugün itibariyle başlattığımız, keyifle geçmesini umduğumuz anma etkinlikleri, 3 Haziran Çarşamba günü İbrahim Demirel'in Nazım'ı anlatan sergilerinin açılışları, Zülfü Livaneli, Genco Erkal, Mehmet Yılmaz, Muzaffer Akyol, Nebil Özgentürk, Şükrü Erbaş, Ahmet Telli, Ali Cengizhan, Mahmut Temizyürek, Zerrin Taşpınar, Salih Bolat gibi üstadlarımızdan müzik ve şiir dinletileriyle söyleşiler ve son olarak da usta tiyatro sanatçımız Sayın Genco Erkal'ın tek kişilik oyunuyla devam edecek. Bodrum'un kültür ve sanat yaşamına verdiği desteklerle önemli katkılar sunmaya devam eden Bodrum Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'ın şimdi huzurlarınızda kürsüyü teşriflerini saygılarımla arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Berin, çok teşekkür ederim. Sevgili Zülfü Livaneli, sevgili Muzaffer Akyol, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Yani çok heyecanlıyım bu arada. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bodrum son zamanlarda çok ciddi göç alıyor ama en önemlisi işte bu büyük insanları da bizim aramıza dahil ediyor. Bu Bodrum'un binlerce yıllık cazibesi, doğasının güzelliği ve aurası. O yüzden ben Zülfü Bey'in ve Muzaffer Bey'in ve tabii ki İbrahim Bey'in ve diğer bütün sanatçı dostlarımızın, özellikle sanatçı dostlarımızın, büyüklerimizin burada olmasına vesile olan Bodrum'un tarihine, doğasına, gelmişine, geçmişine kesinlikle şükranlarımı sunuyorum sevgili dostlar. Özellikle bugün niye buradayız? Bunu da ifade etmek istiyorum. Bodrum'da Nazım'ın adı yoktu arkadaşlar. Bodrum'da Nazım'a ait ne bir büst, ne bir kütüphane, ne bir kültür merkezi, yani onun ismini yaşatacak, ne bir sokak, ne bir cadde, ne bir heykel, hiçbir şey yoktu. Ve biz bütün enerjimizi bu 3 Haziran'a bu iki eseri yetiştirmek için harcadık. Peki Nazım Bodrum'da neden olmalı?
Bizi buraya getiren nedir? Bodrum'un hem binlerce yıllık tarihi hem de son yıllarda yaşadığı büyük değişim, özellikle 1960 ve sonrasında öncelikle bohem hayatın, sanatçılarımızın, Cevat Şakirlerin, Azra Erhatların, Mine Urganların, Ahmet Ertegünler'in buraları tercih ederek buraya kattıklarını biliyoruz. Arkasından Zeki Mürenler'in, Bedri Koramanların, aklıma gelenleri saymak istiyorum. İşte Devrim Erbil gibi hocalarımızın, Nevzat Atlı gibi hocalarımızın çok önemli sanat ve kültür dünyası mensuplarının bu bölgede Bodrum'a gelmeleri, burada yaşamayı seçmeleri, burada niye Nazım olmamalı, niye yok düşüncesini bizlerde açıkçası biraz da ortaya çıkardı. Ve sevgili Esra Sağlık hocamızla ve Orhan hocamızla Güzel Sanatlar Fakültemizin değerli heykeltıraşları, onlarla görüştük ve bu 3 Haziran'a Nazım'ın bir heykelini buraya artık kazandırmak istedik. Arkasından kendi arkadaşlarımıza yaptığımız çalışma sonrası da yine kütüphanemizi de, Nazım Hikmet Kütüphanesi'ni de, Bodrum Belediyesi'ne ait bir kütüphaneyi de hizmete sokmak istedik. Bu yüzden buradayız. Ama tabii bunun altında benim de şahsen kendi duygusal dünyamın, geçmişimin de çok büyük bir payı var. Özellikle 1980 sonrası. 1980'de ben 10 yaşındaydım. Ancak o 1980 sonrası yaşadığım süreç ülkemizin özellikle yakın tarihinde yaşanan trajediler ya da iyi şeyler, Büyük Önder'in Cumhuriyeti kurma felsefesi, arkasından 1950'de maalesef sekteye uğrayan bu süreç, atanın tabii ki kaybından sonra ve sonrasında gelen 60, 70, 80 müdahaleleri, demokrasinin rafa kaldırılmış olması, bizler gibi bu kuşakların gerçekten çok, bizden öncekiler çok daha zorluk yaşadılar da apolitik, siyaset dışı tutulmalarını sağlamaya çalışan dönemlerdi bunlar. Bizler ne yakın tarihimize, ne uzak tarihimize, ne eğitimle, ne de başka bir türlü ulaşamıyorduk. Sadece bize dayatılan bir süreçten geçtik. Ancak işte burada Nazım gibi burada olduğu için Zülfü Bey gibi isimler sayesinde 1980'den sonra Bodrum'un işte bu güzel havasında, o kale konserlerinde yaşadığım bir şey anlatacağım. Bizler o 80'lerin, 70'lerin, 60'ların ya da sonrası ya da o dönemin yaşanan bütün siyasi çalkantılarında ya da o dünya değişiminde kapitalistlerin, emperyalistlerin bu bölgeye yaklaşımında ezilen bizler diyeyim. Kültürel olarak ezildik. Yani ben şahsen tabii ki ne hapiste yattım, keşke yatsaydım bu yolda, bu uğurda, ama ne hapiste yattım ne de bu konuda işte sorgu odalarında yaşadım. Ama bunlar oldu ve birçok nesil bunları yaşadı, geçti gitti. Ama bu auradan, yani bu süreçten ya da bu dönemden bizi çıkaran ne oldu biliyor musunuz? Nazım'ın şiirlerini şarkıya eviren Zülfü Bey'in konserleri oldu arkadaşlar. Zülfü Bey'in bir sözü var. Diyor ki, Batı toplumlarında edebiyat şiir dönüştürür toplumları. Ama biz bir türlü kendi toplumumuzda edebiyat ve şiiri toplumları dönüştürmek için kullanamadık. Bizler şarkılarla bunu becerdik. 1990'dan sonraki, 80'den sonraki o süreçte Zülfü Bey gibi cesur yürekler o şarkılarla arkadaşlar bizleri de o zamanki o içine girdiğimiz fanustan çıkardı ve aslında bir umudun var olduğunu, ümidin var olduğunu bizlere anlattılar, dinlettiler. Ben bizzat Nazım'ın şiirlerini şarkılaştıran bu büyük üstadın konserlerinde, hatta 14-15 yaşındaydım o sıra. Oraya giremiyorduk, 18 yaşından küçüğüz falan diye almıyorlardı bizi. Hatta o kapıdan girmek için polise dahi düştüm. Yani orada beni yakalayıp dediler ki hop ne yapıyorsun? Götürdüler direnmemize rağmen. Ama işte o günlerde yaşadıklarım beni gerçekten bugün bu en azından adımlara atmaya itmiştir diye düşünüyorum. Bu hareket ya da bu yapılan o zamanki yaşananlar beni bugünlere getirdi diye düşünüyorum. O yüzden hani bu nereden çıktı birdenbire denmesin diye. Zaten bunu diyecek insan yok da. Çünkü Nazım en büyük şairlerden bir tanesidir. Dünyanın en büyük şairlerinden bir tanesidir. O bir Türk şairdir. Kendini de hep o şekilde ifade eder. Şöyle söylüyor, bakın kendini nasıl ifade ediyor. Ben bir insan. Tabii burası da çok önemli. İnsan, ben insanım diyor arkadaşlar.
Ben bir insan, ben bir şairim de demiyor. Ben bir insanım önce. Ben cumhurbaşkanıyım demiyor. Ben bakanım, belediye başkanıyım demiyor arkadaşlar. Ben bir insanım diyor. Ben Türk şairi Nazım Hikmet. Ben tepeden tırnağa insanım. Tepeden tırnağa kavga, hasret ve ümitten ibaret diyor. İşte Nazım bu. Bunun için niye Nazım'ın heykelini dikiyoruz buraya? Neden kütüphanelerini yapıyoruz? Bunlar sadece fiziksel adımlar. Asıl olan fikirdeki gelişmelerdir. Biz işte bu kültür evlerinde, bu parklarda insanların Nazım'la bir araya gelmesini ve belki de bir şiirini okumalarını, bir kitabını okumalarını, onun fikirlerini en ucundan da benimsemelerini sağlayabilirsek zaten başarıya ulaşmış demektir. Bugün burada yaptığımız bir adımdır, bir ilk adımdır, bir başarı değildir. O yüzden sizlere bu ana tanıklık ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu zor günlerde bizim davetimize icabet ettiğiniz için sevgili Muzaffer Akyol'a, o da burada Muzaffer Akyol büyüğümüz. İşte Bodrum resimle, sanatla, edebiyatla kendini ancak ifade ederse bu zor günlerden biz de sıyrılırız. Bu yoğun göçten, bu yapılaşma baskısından insanlar nerede yaşadıklarının farkına varırlarsa doğayı tahrip etmekten, çevreyi tahrip etmekten, ihanet etmekten geri duracaklardır. Bizler şunu söyledik hep bu zamana kadar. Hep insan odaklı, insan odaklı dedik. Ama artık doğa odaklı politikalar ortaya koymamız gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü insan doğanın bir parçasıdır. Ama doğaya en fazla ihaneti de maalesef insandan görüyoruz. İşte artık doğa odaklı politikalarında Bodrum'da izlenmesi gerektiğinin burada bir kez daha altını çizmek istiyorum. Ve bu güzel güne katıldıkları için sevgili üstadlarıma, siz değerli dostlara teşekkür ediyorum. Etkinliğimiz sürecek. Bugün burada heykelimizi, kütüphanemizi açıyoruz. Arkasından Nazım'la Yürümek isimli bir söyleşi var yine bu bölgede. Yarın ve aynı zamanda bu akşam sevgili Özgür Kıyat'ın da çok önemli bir konseri olacak. Yine Umurça Parkımızda. Sizleri burada bu güzel namelerle, Nazım'ın şiirlerinin o şarkıya dönüştürülmüş halleriyle buluşturmak istiyoruz. Yarın sabah bir heykelimiz daha yapılıyor. O da neden iki tane oldu diye soracaksınız. Biz sevgili Zülfü Livaneli ile yine oturduğumuz zaman Ankara'da heykelini yapan, yine Nazım ve Zülfü'nün heykelini yapan bir heykeltıraş dostumuzu aradık. O dedi ki bir tane de ben yapıp göndereyim.
Fazla mal göz çıkarmaz dedik. <laughs> Ve gerçekten gelsin tabii ki, her tarafa keşke koyabilsek. Bodrum sadece Bodrum merkezleri ibaret değil. Yalıkavağımız, Gündoğan'ımız, Turgut Reis'imiz, Akyarlarımız değil mi? Torbamız, mumcularımız, birçok yerimiz daha var. Oraları da onlarla buluşturmak istiyoruz. Ama yarın merkezde hemen belediye meydanında bir açılışımız daha olacak. Sonrasında yine Nazım şiir takvimleri sergimiz olacak. Yine şiirin yüzleri sergimiz olacak ve yine bir Evet, bu arada Sayın Genel Başkanımızın da mesajı elimize ulaştı. Sayın Ahmet Aras, değerli Bodrumlular, Zülfü Livaneli, sizden de duygularınızı duymak istiyoruz. Buyurun lütfen efendim.
Çok teşekkürler sevgili başkan, değerli konuklar, değerli arkadaşlar, sanatçılar. Hoş geldiniz. Bizde sanat damarı güçlüdür. Yüzyıllardan beri akan bir nehirdir ki Nazım bunu biz o ulu ırmakta yıkandık diye söyler. Çünkü Yunus Emre'lerden, Pir Sultanlardan, Dadaloğullarından akan bir büyük nehirdir. Bu nehir devam ediyor. Nazım'la devam ediyor, genç şairlerle, genç sanatçılarla devam ediyor. O bakımdan bizim sanatsal yaratıcılığımızda büyük bir problem yok. Ama bizim sorunumuz bunun, halk da bunu takdir ediyor. Çünkü gönülden ve ezberden taşıyor, yüzyıllar ötesine taşıyor Yunus Emre'yi. Bir divan yazısı falan olmadan. Nazım'ı da böyle benimsemiş durumda halk.
Ama bizim bu kıymeti bilecek, işte böyle güzel kütüphaneler yapacak, heykeller dikecek, Nazım'ın adını yaşatacak yöneticilere ihtiyacımız var. Eksik olan bu. Sanatımız eksik değil ama bunu takdir edecek yöneticilerimiz eksik. O bakımdan Ahmet Aras dostum gibi bu işin değerini bilen, kıymetini bilen ve bu çabaları gösteren, biraz önce de yürekten çok coşkulu bir şekilde, yani bir formalite olmadan konuşmasını yapan başkana ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir iş yapıyorsunuz. Çünkü milletler büyük evlatlarıyla nefes alırlar. Şimdi bakıyorsunuz Almanya'nın dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin, Almanlar Goethe Enstitüsü açmışlar. Hem Almanca öğretiyorlar hem kitaplarını okutuyorlar. Hangi ülkeye giderseniz gidin, Türkiye dahil İspanyollar Cervantes Enstitüsü açmışlar. Şimdi bu çok önemli bir şey. Niye yapıyorlar bunu? Çünkü kültür hayatın ayrılmaz bir parçasıdır ve kültür hümanizme aittir. Hümanist insanlara aittir. Şimdi bazı yetkililer diyorlar ki arada bir biz her alanı ele geçirdik ama kültürü ele geçiremedik. Bir kere ele geçirmek tuhaf bir <laughs> tabir tabii ama onlara kötü bir haberim var. Hiçbir zaman ele geçiremeyeceksiniz. Çünkü kültür insanlar ezilse de, hapsedilse de, güçlük çekse de, parasız kalsa da hümanizme aittir, dayanışmaya aittir, insanlığa aittir. O bakımdan ben sizlere, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkan, biz hapis yattık, siz yatmamışsınız ama bu bir eksiklik değil. Siz de şimdi <laughs> cezanızı belediye başkanı olarak ödüyorsunuz. O da kolay bir iş değil burada yapmak. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bir de şunu diyorum, keşke Nazım Hikmet böyle rejim tarafından ezilmek istenen o büyük yürek, keşke bugün burada bu konuşmayı yapan, bu heykelleri ülkesinde yasak olduğu halde o dönemlerde bu kütüphaneyi açan ve bu konuşmayı yapan belediye başkanının bir subay olduğunu bilseydi, görseydi. Bu da çok değerli bir şey. Çok teşekkürler, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, değerli üstadımız, saygıdeğer sanatçımız Sayın Zülfü Livaneli'ye, benim de çok sevdiğim değerli sanatçımıza değerli düşüncelerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Açılış törenimiz burada sona eriyor. Değerli protokolümüzü, saygıdeğer üstadlarımızı ve tüm saygıdeğer konuklarımızı heykel ve kütüphanemizin açılışıyla Nazım adına düzenlenen ağaç dikme törenimize davet ediyorum. Katılımlarınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla.
Yaralı şahin olmuş yaralı.
Pardon, affedersiniz. Ses kontrolü.
Değerli misafirler, aynı zamanda
heykelimizin hemen arkasında başımda bir de çınar demiştini da unutmadık ve ağacı bugün dikildi.
onu orada da bir çınar Evet. Onu da inşallah hep beraber büyüteceğiz zamanla. Onları getirelim. Onlar.
Evet. Sağ olun. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum.